Ahiret yurdunun ceza yeri olan cehenneme girecek olan insanları bizzat Allahü Teala Kur'an'da haber vermiştir. İşte ayetler ışığında cehenneme sürüklenecek o kişiler. Allah'a ortak koşanlar. Mü'min suresinde Allah Teala buyurdu ki, sonra onlara Allah'ı bırakıp da koştuğunuz ortaklar nerededir denilecek. Onlar da bizden uzaklaştılar. Zaten biz önceleri hiçbir şeye tapmıyorduk diyecekler. İşte Allah kafirleri böyle şaşırtır. Bu, sizin yeryüzünde haksız olarak şımarmanızdan ve aşırı derecede sevinip böbürlenmenizden ötürüdür. İçinde ebedi kalmak üzere cehennemin kapılarından girin. Kibirlenenlerin dönüp gidecekleri yer ne çirkindir. Allah'a ve Resulüne asi olanlar. Kim Allah'a ve peygamberine karşı isyan eder ve sınırlarını aşarsa, Allah onu devamlı kalacağı bir ateşe sokar ve onun için alçaltıcı bir azap vardır. Ahireti inkar edenler. Cennet ehli cehennem ehline, biz Rabbimizin bize vaat ettiğini gerçek bulduk. Siz de Rabbinizin size vaat ettiğini gerçek buldunuz mu diye seslenir. Evet derler. Ve aralarından bir çağrıcı, Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun diye bağırır. Onlar, Allah yolundan alıkoyan ve onu eğip bükmek isteyen zalimlerdir. Onlar, ahireti de inkar edenlerdir. Ayetleri yalanlayan ve büyüklenerek onlardan yüz çevirenler. Ayetlerimizi yalanlayanlar ve büyüklenip onlardan yüz çevirenler var ya, işte onlar ateş ehlidir. Onlar orada ebedi kalacaklardır. Allah'a ibadetten yüz çevirenler. Rabbiniz şöyle buyurdu: Bana dua edin, kabul edeyim. Çünkü bana ibadeti bırakıp büyüklük taslayanlar aşağılanarak cehenneme gireceklerdir. Kitabı ve Rasullere gönderilenleri yalanlayanlar. Onlar kitabı ve peygamberlerimize gönderdiklerimizi yalanlayanlardır. Onlar yakında gerçeği anlayacaklar. Allah yolundan alıkoyanlar. Onlar Allah yolundan alıkoyan ve onu eğip bükmek isteyen zalimlerdir. Onlar ahireti de inkar edenlerdir. Kafirler. Resulüm, inkar edenlere de ki, yakında mağlup olacaksınız ve cehenneme sürüleceksiniz. Orası kalınacak ne kötü bir yerdir. Kıyameti inkar edenler. Onlar üstelik kıyameti de yalan saydılar. Bizse kıyameti inkar edenler için alevli bir ateş hazırladık.
Cehennemi yalanlayan fasıklar. Yoldan çıkanlarsa onların varacakları yer ateştir. Oradan her çıkmak istediklerinde geri çevrilirler ve kendilerine yalandır deyip durduğunuz cehennem azabını tadın denir. Din, hesap gününü inkar edenler. Müddessir suresinde Allahü Teala buyurur ki, onlar cennetler içindedir. Günahkarlara, sizi şu yakıcı ateşe sokan nedir diye uzaktan uzağa sorarlar. Onlar şöyle cevap verirler. Biz namaz kılanlardan değildik, yoksulu doyurmuyorduk, batıla dalanlarla birlikte dalıyorduk, ceza gününü de yalan sayıyorduk. Büyüklük taslayanlar. Kıyamet gününde Allah hakkında yalan söyleyenlerin yüzlerinin kapkara olduğunu görürsün. Kibirlenenlerin kalacağı yer cehennemde değil midir? Müsrifler, ölçüyü taşıranlar. Gerçek şu ki, sizin beni davet ettiğiniz şeyin dünyada da ahirette de davete değer bir tarafı yoktur. Dönüşümüz Allah'adır. Aşırı gidenler de ateş ehlinin kendileridir. Büyük günah işlemekte direnenler. Vaka suresinde Allahü Teala buyurur ki, büyük günahı işlemekte direnir dururlardı. Mal toplayıp sayan ve malının kendini ebedi kılacağını sananlar. Arkadan çekiştirmeyi, yüze karşı eğlenmeyi adet edinen herkesin vay haline. O ki mal toplamış ve onu sayıp durmuştur. O, malının kendisini ebedi kılacağını zanneder. Hayır, andolsun ki o, hutameye atılacaktır. Hutamenin ne olduğunu bilir misin? Allah'ın tutuşturulmuş, yandıkça tırmanıp kalplerin ta üstüne çıkan ateşidir. Altın ve gümüşü biriktirip Allah yolunda harcamayanlar. Ey iman edenler! Biliniz ki hahamlardan ve rahiplerden birçoğu insanların mallarını haksız yollardan yerler ve insanları Allah yolundan engellerler. Altın ve gümüşü yığıp da onları Allah yolunda harcamayanlar yok mu? İşte onlara elem verici bir azabı müjdele. Yeryüzünde haksız yere şımaranlar ve böbürlenenler. Bu, sizin yeryüzünde haksız olarak şımarmanızdan ve aşırı derecede sevinip böbürlenmenizden ötürüdür. İçinde ebedi kalmak üzere cehennemin kapılarından girin. Kibirlenenlerin dönüp gidecekleri yer ne çirkindir. Allah yolunu eğip bükmek isteyenler. Onlar, Allah yolundan alıkoyan ve onu eğip bükmek isteyen zalimlerdir. Onlar, ahireti de inkar edenlerdir. Cennetlikler ve cehennemlikler arasında bir perde ve Araf üzerinde de herkesi simalarından tanıyan adamlar vardır ki, bunlar henüz cennete giremedikleri halde girmeyi umarak cennet ehline selam size diye seslenirler.
Zalimler. Onlar için cehennem ateşinden döşekler, üstlerine de örtüler vardır. İşte zalimleri böyle cezalandırırız. Azgınlar. Sad suresinde Allahü Teala buyurur ki, bu böyle ama azgınlara kötü bir gelecek vardır. Dalalet üzere olan atalarını takip edenler. Onlar orada tartışırken benim meleği âlâ hakkında hiçbir bilgim yoktu. Ben ancak apaçık bir uyarıcı olduğum için bana vahyolunuyor. Arkadan çekiştirip yüze karşı eğlenenler. Arkadan çekiştirmeyi, yüze karşı eğlenmeyi adet edinen herkesin vay haline. O ki mal toplamış ve onu sayıp durmuştur. O, malının kendisini ebedi kılacağını zanneder. Hayır, andolsun ki o, hutameye atılacaktır. Hutamenin ne olduğunu bilir misin? Allah'ın tutuşturulmuş, yandıkça tırmanıp kalplerin ta üstüne çıkan ateşidir. Yoksulu doyurmayanlar. Allahü Teala Müddessir suresinde buyurur ki, onlar cennetler içindedir. Günahkarlara sizi şu yakıcı ateşe sokan nedir diye uzaktan uzağa sorarlar. Onlar şöyle cevap verirler. Biz namaz kılanlardan değildik, yoksulu doyurmuyorduk. Batıl ve boş işlerle uğraşanlar. Onlar cennetler içindedir. Günahkarlara sizi şu yakıcı ateşe sokan nedir diye uzaktan uzağa sorarlar. Onlar şöyle cevap verirler. Biz namaz kılanlardan değildik, yoksulu doyurmuyorduk, batıla dalanlarla birlikte dalıyorduk. Namaz kılmayanlar. Onlar cennetler içindedir. Günahkarlara sizi şu yakıcı ateşe sokan nedir diye uzaktan uzağa sorarlar. Onlar şöyle cevap verirler. Biz namaz kılanlardan değildik. Rabbimiz bizleri bu kötü hallerden uzak ve cehennemden de muhafaza buyursun. Selametle.